Evet, isimlerimiz hazırlanmış. Tekrardan bir alkış alalım. Hoş geldiniz.
Evet. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, kısaca kendimizi tanıtarak başlayalım. Ee, yanımda e, Doktor Gökhan Gündem, Minerva Resources'ın Genel Müdürü, aynı zamanda İstanbul Kültür Üniversitesi'nde e, öğretim görevlisi olarak çalışıyor. Koşturdum, biraz nefessiz kaldım, kusura bakmayın. E, benim ismim Fatmanur Erdoğan, İ P A Communications şirketinin yönetici ortağıyım. Aynı zamanda da İ P A Pozitif Psikoloji Akademisi'nin kurucu direktörüyüm. E, bugün sizlere aslında birazcık e, e, teknolojinin eğitime nasıl yön verdiğinden bahsedeceğiz. Gökhan Bey bu şekilde e, konuşması o yönde olacak. Ben de birazcık e, eğitim teknolojilerinin ya da öğrenme teknolojilerinin ne olduğunu, ancak teknolojinin e, sadece bir neden bir araç olduğu e, ve bunun öncesinde daha başka şeylere neden e, e, odaklanmamız gerektiği ile ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Konuşmamıza önce ben başlıyorum, sonra da <laughs> size doğru geçireceğim.
Lütfen, evet. Her zaman hanımlar önden.
Şimdi e, önce eğitim ve öğret- öğrenme nedir? Birazcık ona bakalım. Ben T D K'da nasıl açıklanıyor diye baktığımda şöyle bir e, açıklama buluyorum. Diyor ki, gerekli bilgi, beceri ve anlayışları elde etmelerine, kişiliklerin gelişmelerine dolaylı veya doğrudan yardımcı olan e, sistemler. Şimdi öğrenmeye baktığımız zaman, öğrenmede de diyoruz ki okuyarak veya yaşayarak, bilinçli veya bilinçsizce e, kendi kendinden veya başkalarından alınan bilgi ve duygunun davranış veya düşünce düzeyinde meydana getirdiği kalıcı değişiklikler e, olarak görüyoruz. Yani öğrenme aslında anlık değil, sürekli bir öğrenmeden bahsettiğimiz bir alan. Şimdi öğrenme için hepimize ne gerekli? Yani teknoloji kullanacağımız zaman da olsun, diğer zamanda da olsun. Öğrenmek için aslında üç şeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi merak. Meraklı olan insanlar araştırma ihtiyacı e, ve çok alanda şeyleri merak ettikleri için daha fazla kaynakları olan insanlardır. Bir diğeri öğrenme arzumuzun olması gerekiyor. Tabii ki öğrenme arzusu da Twitter'daki yüz kırk yüz altmış kelimelik e, bilgilerden daha fazlasını merak edip araştırıp daha derinine inebilme ihtiyacından bahsediyoruz burada. Bir diğeri de otonomi. Yani kendi kararlarımızı kendimizin verebilmesi ve kendi kendimizi yönetilme, yönetebilme ihtiyacımızdan bahsediyoruz.
Şimdi öğrenmede şöyle e, bir şeyimiz var. Birincisinde bir şey öğrendiğimiz zaman bunun bir davranış değişikliğine gitmesini isteriz, değil mi? Yani elimizle yemek yemek yerine çatal bıçakla kullanmayı. Sürekliliği ise ne anlama gelir? Evde de çatal bıçak kullanıp dışarıya çıktığımızda da çatal bıçak kullanmayı gerektirir. Bu bize aynı zamanda neyi verir? Kültürü oluşturur. Öyle değil mi? Bir kültürün oluşması bu sürekliliği e, ihtiva eder. Şimdi e, şeye bakıyoruz. Şu anda günümüzde e, insanlarda bazı sorunlar söz konusu. Örneğin dikkatimiz e, beş altı saniyeye inmiş durumda. Yani bir insanı bir saat boyunca aynı lokasyonda oturtturmak artık insanlara zulüm olarak gelmeye başladı. Dikkat eksikliğimiz var, konsantrasyon eksikliğimiz var. Daha fazla oranda depresyon ve anksiyete ile uğraşıyoruz. E, bağımlılıklarımız e, artmış durumda. Şimdi bunlar sadece teknolojinin bizlere getirdiği şeyler değil aslında. Bunların temelinde kentleşmenin de e, birçok etkisi var. Yani genelde biz bu tür sorunları teknolojiye bağlama eğilimindeyiz. Tabii ki teknolojinin yanlış kullanımı bunlara da bizi götürmekle birlikte kentleşmenin getirdiği sorunlar da bunları körüklüyor. Durum böyle olunca o zaman en küçük çocuklardan en büyük beyaz yakalı insanlara kadar bir mutluluk arama ihtiyacımız ortaya çıktı ve anlam arayışımız yükselmeye başladı. Yani artık çocuklar da depresyona on üç on iki yaşlarında girmeye başladığı için onlar da sadece depresyondan çıkmak değil, anlamlı bir yaşam, e, yaşama ihtiyacı hissediyorlar. Şimdi bu alanda da e, pozitif psikoloji çalışmaları son yirmi yıldır e, bu tür teknolojinin pozitife nasıl gideceğiyle, eğitimin, öğrenmenin nasıl daha pozitif olacağıyla ilgili çalışmalar yapıyor. Temelinde yaşam kalitemizi hangi faktörlerin neden ve nasıl arttırdığıyla ilgilenen bir bilim alanı. Şimdi teknolojilere biraz bakacak olursak, e, biliyorsunuz Mass Open Online Courses, MOOC'lar var. Aranızda bu platformu e, bilen, kullananların sayısına bir bakabilir miyim? Evet, aslında çok da fazla sayıda değil. Bunlar oldukça uzun zamandır hayatımızın içerisinde olan ve çeşitli dünyanın şu anda üç yüz yetmiş tane ülkesinde, e, ülkesinde bulunan üniversitelerin Kendi derslerini ve programlarını herkese açtığı ortamlar. Bunun bağlı olduğu yerlerden bir tanesi edX mesela. Ee, Coursera da bunlardan bir tanesi. Harvard olsun, Stanford olsun, Yale olsun, INSEAD olsun, bu gibi dünyanın en prestijli ve iyi üniversitelerinin dahi ücretsiz olarak hepimize teknoloji vasıtasıyla eğitimi ve öğrenmeyi açtığı ortamlar. İsterseniz küçük bir meblağ ile e, buralardan kredi alıp kredilerinizi saydırabiliyorsunuz. İsterseniz yüksek lisansınızı dahi tamamlayabiliyorsunuz. Ama hiç para vermek istemezseniz ve sadece öğrenmek isterseniz bu platformları kullanabiliyorsunuz. Şu anda bana kalırsa bu platformlar öğrenmenin geleceğini gösteren e, ana yerlerden bir tanesi. Tabii bunun için Türkiye gibi ülkelerde şöyle bir zorluk var. İngilizce seviyemizin gerçekten iyi olması lazım. Her ne kadar Türkçe dersler de olsa da çoğunluğu yabancı dilde. O yüzden yabancı dil öğrenimi ve e, bilmek e, bizim için oldukça faydalı gözüküyor. Şimdi bununla birlikte bakın e, bu programlar büyük kurumların, e, uzman profesörler ve hocaların bizlere ders verdiği ve bu dersleri nasıl almamız, nasıl daha iyi öğrenmemiz gerektiği konusunda kafa yormuş insanların yarattığı platformlar. Oysa YouTube şu anda insanların, yani eskiden e, bu şekilde kullanımı yoktu, ancak şu anda uzmanların e, bilgilerini aktardığı bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Ve önümüzdeki dönemde bu peer-to-peer learning dediğimiz, yani kişilerden öğrenmenin e, ve yani kendini uzman olarak gösteren kişilerin bizlere bilgi vereceği en önemli platform haline gelecek gibi gözüküyor. O yüzden de e, bu platformların, YouTube ve benzeri platformların önümüzdeki dönemlerde güçlenerek artacağını söyleyebiliriz. Şimdi bu enteresan bir e, şey, veri. Sanıyorum iki bin on dört e, yılında yapılmış. Bakın, e, kurumlarda eğitim, e, eğitime baktığınız zaman en az öğrenmenin gerçekleştiği yer kurum içerisindeki dokümanlar veya eğitim programlarıyla. İnsanların en fazla birbirleriyle, yani sosyalleşerek öğrenmeyi sevdiklerini görüyoruz. Ee, ve diğer faktörlere baktığınız zaman da bireyin kendi inisiyatifiyle hareket almayı seçtiği metodların olduğunu gösteriyoruz. O zaman insanlarda otonominin birazcık daha yükseldiğini söylene, söyleyebiliriz. Ancak bununla birlikte hala özellikle Türkiye'de Kendi başına, yani self-directed learning dediğimiz kendi başına öğrenme becerisi olan insanların e, sayısının da yükseltilmesi gerekiyor. Bugün beyaz yakaya baktığınız zaman kendi başına öğrenme becerisi e, düşük olduğunu görüyoruz ve diğer teknoloji platformlarını da bu sebeple rahat olarak kullanamadığını söyleyebiliriz ve bunu jenerasyon e, ayrımı yapmadan e, söylüyorum. Önümüzdeki dönemde e, micro learning platformlarının, yani mikro öğrenme platformlarının giderek artacağı öngörülüyor. Ancak burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Bu tür platformlar zaten mevcut. Yani teknoloji aslında bizler için birer araç. Ancak biz o araçları nasıl kullanmamız gerektiğiyle ilgili yeterince kafa yormadığımız sürece bunlar <laughs> sadece bir araç olacak ve e, iyiye doğru, bizi öğrenmeye doğru götürmekten de alıkoyacaktır. O zaman neye ihtiyacımız var? İnsanın psikolojisini öğrenmeye, nasıl öğrendiğimizi daha iyi anlamaya ve instructional learning dediğimiz, yani eğitim e, e, metodolojileriyle ilgili çalışan insanlarla birlikte bu teknolojileri kurgulamaya çalışmamız önemli olacak. Bakın, uzmanların yüzde otuz sekizi mikro e, teknikleri, öğrenme tekniklerini kullandığını söylüyor. Mikro öğrenme teknikleri nedir? Küçük küçük şekilde e, bilgilerin verildiği, hap şeklinde verildiği platformlar. Yani atıyorum mesela YouTube'un içerisine otuz saniyelik bir bilgi koydunuz. E-mail ile e, bir e, bilgi e, attınız, bir podcast'te bir şey koydunuz gibi gibi bu tür teknoloji platformlarına hap şeklinde bilgileri koyup aktardığınız platformlar. Ancak kurumlara baktığınız zaman kurumlar sadece teknoloji üzerinden hareket ettikleri zaman bu bilgi bombardımanına yığıldığımız bu dönem içerisinde buradan öğrenme şansımız azalıyor. O zaman ne oluyor? Bu teknolojileri nasıl bağlantılı bir şekilde kullanmamız gerektiği, yani strateji çok önemli bir hale geliyor. Vaktim var daha değil mi? <laughs> Şimdi e, yani dediğimiz gibi mikro veya makro öğrenme araçları sadece bir araç oluyor. E, kullan, e, bir diğeri de mobil. Yani biliyorsunuz artık her şeyi mobilde yapmak e, istiyoruz ve taşınabilir her şey bizim öğrenmemiz için oldukça faydalı. E, mobilin penetrasyonu zaten çok yüksek, hepiniz biliyorsunuz. Bakın, kullanıcıların yüzde yetmişi mobilde öğrenmenin P C'ye göre daha motive edici olduğunu söylüyor. Bu çok yüksek bir rakam. E, ve mobilde ya da mobil araçlarda kullananlar P C ya da desktop kullananlara göre kırk dakika daha fazla eğitim alma eğilimi gösteriyorlar. Burada enteresan bir şey var.
Araştırma var. Bu araştırmada diyor ki, e, örneğin Johnson and Johnson göz sağlığı çalışanlarına e, bir eğitim programı düzenliyor. Bu mikro öğrenme programları ile e, değiştirdiği zaman kurumsal eğitimlerini, bu eğitimlerin tamamlanma oranı yüzde yedi yüz kırk oranında artıyor ve kullanıcıların yüzde doksan üçü de e, bu mikro platformlarla eğitimi tercih ettiklerini söylüyorlar. Yani artık kurumsal, e, geleneksel eğitim metodları kalkacak gibi duruyor. E, gelelim. Bunun dışında belki de çok fazla konuşmadığımız başka bir alan daha var. E, o da aslında e, bu tür teknolojileri e, sadece bireylerin değil ama toplumların gelişimi için de kullanabileceğimiz ve efektif olarak kullanabileceğimizdir. Mesela bu İng- İngiltere'de e, şey Uluslararası e, Gelişim şeyi Derneği tarafından Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir çalışmada Bangladeş'te yetmiş beş bin e, öğretmene mobil teknolojiler kullanarak e, İngilizce seviyelerinin artırılması hedeflenmiş ve bir yıl içerisinde hocaların kullanımı, e, e, bu mobil kullanımı ve mikro öğrenme sayesinde İngilizce seviyeleri çok daha yükseğe çıktığı gibi öğrencilerin de dil öğrenimlerinin yükseldiği görülüyor. E, genellikle bu tür ülkelerde bu, e, bu tür teknolojilerin kullanımı aslında çok daha şey, çok daha faydalı. E, bir diğeri de e, böyle bir şey var, akım var, Bring Your Own Device diye. Duyanınız var mı? Evet, birkaç kişi var. Yani şimdi kurumlarda şunu e, şey yapıyorlar. İnsanlar, yapılan araştırmalarda insanlar kendi e, şeylerinin, e, araç ve gereçleriyle hareket etmeyi şirketlerin sağladıkları teknolojilere tercih eder hale gelmiş durumdalar. Tabii bunların bir e, yanı da tahmin ediyorum şirketler kendi maliyetlerini de azaltmak istiyorlardır. Ancak e, bireylerde de böyle bir tercih olduğu zaman, örneğin e, birçok şirket hala P C kullanıyor ama insanların çoğu Mac kullanmak isteyebiliyorlar. Bu tür durumlarda e, bireylerin kendi şeylerini, teknolojilerini kullanmaları diğerlerine nazaran çok daha e, ilgi çekici e, olmuş durumda. Burada da bazı aslında veriler var. Bakayım e, bulabilecek miyim? E, bu Bring Your Own Device e, akımında şöyle bir e, şey vardı. Bakayım, e, bir istatistik vardı ama o istatistikleri bulabilecek miyim? E, biraz sonra şey yapayım. Şu anda göremedim istatistikleri. E, E, bu pazarın üç yüz elli altı milyar, iki bin yirmi iki yılında üç yüz elli altı milyar dolarlık bir, e, pazar oluşturacağı, oluşturacağı dünya çapında, e, tahmin ediliyor. O yüzden, e, önümüzdeki dönemlerde sanıyorum bu tarafa doğru, e, bir şey olacak. E, bunu geçiyorum. Bir diğeri artırılmış gerçeklik ve, e, virtual reality, e, dediğimiz şeyler. Şimdi bir iki tane size video, e, göstermek isterim.
Başka video var mı?
Hı? Bırak, keseyim mi?
on dakikamız kaldı. dokuz dakika kaldı.
Ha?
dokuz dakika kaldı.
Kaç dakika kaldı?
dokuz.
Ha, tamam, kapatıyorum. Yani bunun gibi, e, teknolojiler, e, bizlere hem bazı kolaylıklar sağlayacaktır, hem de doğru yapıldığı zaman, e, hayatımıza daha kolaylık, e, getirecektir diye düşünüyorum. Zamanım, e, bitti sanırım, o yüzden Gökhan Bey'e, e, bırakıyorum.
Teşekkür ederim Fatmanur Hanım. Ee, gerçekten çok doyurucu bir konuşmaydı benim için de. Ben de biraz farklı şeylerden bahsetmek istiyorum size. Eğitimin dünüyle bugünle şöyle bir bakalım. Acaba teknoloji gerçekten bizi istediğimiz yerlere götürüyor mu? Yoksa bir çıkmaza mı götürüyor? Biraz sorgulayalım istiyorum. Hemen hemen hepimiz benzer sınıflardan çıktık, okuduk. Bir hiyerarşinin olduğu bir sınıf. Tek sıralarda oturuyoruz. Ee, bir kişi anlatıyor, diğer herkes dinliyor. Herkesin öğrenme hızları farklı. Anlatan, anlat, anlattıklarının anlaşıldığını ölçmeden devam ediyor derse. Ve böyle bakıldığı zaman en çok istenilen şey de sınıftaki sessizlik. Öğretmenlerden en çok duyduğumuz şey sessiz olun, beni dinleyin. Bu yüz elli senedir hiç değişmedi. yüz elli sene evvelki arabaları düşünün, yüz elli sene evvelki telefonu düşünün. Ne kadar değişti? Bugün Tesla'lardan, akıllı telefonlardan bahsediyoruz. Ama sınıf sistemi değişmedi. yüz elli senedir öğretmenler susun diyor bize. yüz elli senedir böyle sıralar şeklinde diziliyoruz. yüz elli senedir bir kişi anlatıyor, bir sürü kişi dinliyor. Peki yüz elli sene sonra hala neden bu sistemde devam ediyoruz? yüz elli senedir çünkü Öğretim kurumları fabrikalara işçi yetiştirmeye çalışıyorlardı, çiftçi yetiştirmeye çalışıyorlardı. Bugün maalesef değişen ekonomide bunların ikisine de ihtiyaç yok. Ama eğitim sistemleri hala bunlara eğitmeye devam ediyor. Bize böyle insanlar piyasaya sunmaya devam ediyor. Fatma Nur Hanım biraz evvel e, kitlesel açık eğitimlerden bahsetti. Virtual reality'den bahsetti. Ben de biraz size yeni teknolojilerden bahsedeyim. Flipped Classroom dedikleri, Türkçe'ye böyle biraz garip bir çevrimle ters yüz edilmiş sınıflar var. Burada artık hani diyorlardı ya bize dersi derste dinleyin, derste öğrenin, öyle bir şey ortadan kalkıyor. Ders derste öğrenilmiyor. Ders evde öğreniliyor, ev ödevi sınıfta yapılıyor. Öğretmenler özellikle Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'nın belirli yerlerinde bu sanayi dört sıfırın, yani artık beyaz yakalıya ihtiyaç olmayan yerlerde bunu getiriyorlar. Diyorlar ki küçük videolar çekerek öğrencilere veriyorlar. Öğrenciler bu videoyu dinleyerek derste bir şekilde hazırlanıyorlar. Dersi orada öğreniyorlar. Notlar alıyorlar. De neyi anladığını, neyi anlamadığını, neyi merak ettiğini, neyi sınıfta gelip hocaya soracağını ya da neyi arkadaşlarıyla tartışacağını belirliyor sınıfta. Ve evde yapacağı şeyi gelip sınıfta yapıyorlar. Üçlü, beşli gruplar halinde o videodan neler anladıklarını, yani dersten neler anladıklarını birbirleriyle tartışıyorlar. Birbirlerinin yarış, yanlışlarını düzeltiyorlar. Birbirleriyle öğreniyorlar. E diyeceksiniz ki öğretmen ne yapıyor burada? Bütün işi öğrencilere yıktı. Öğretmen bir çeşit liderlik yapıyor. Öğrenmeleri için onlara önderlik yapıyor, liderlik yapıyor. Bir taraftan öğrencileri bir takım ruhu içerisinde birlikte öğrenmeye motive ediyor. Bir taraftan da öğrenmeyi daha eğlenceli, daha keyifli hale getiriyor. Böylelikle artık çocuklar ev ödevi, dersi dinlemek, susun, beni dinleyin sıkıntılarından kurtuluyor. Bu ne kadar uygulanabilir göreceğiz. Ama burada önemli olan bir şey artık öğretim değil, öğrenen önemli. Öğretmek değil, öğrenmek önemli. Buradaki başrol yavaş yavaş değişiyor. Öğretmen artık başrolden çıkıyor. Sınıftaki insanların sesini dinlemek, onların neler öğrenmek istediğini ön plana getiriyor. Buna kişiselleştirilmiş eğitim diyoruz. Nasıl artık her şeyin bir kişiselleştirilmişi var. Takım elbise diktiriyoruz. Kişiselleştirilmiş yiyecekler yiyoruz. Bize adresimize istediğimiz yiyecekler geliyor, diyetler yapılıyor. Kişiselleştirilmiş uygulamalar var. Eğitimde de bu böyle. Peki burada en önemli soru diyorlar ki öğrenci ne öğreneceğini nereden bilecek? Bunu ona kim söyleyecek? Burada işte teknoloji tekrar devreye giriyor. Birçok teknoloji firmasının, birçok mobil uygulama firmasının yaptığı şeyler, dijital altyapılar, dijital e, görseller, dijital rozetler hayatımıza giriyor. Eğitim çok fazla değişiyor. Burada Big Data dediğimiz şeyin nasıl kullanılacağı ortaya çıkıyor. Yapay zekanın nasıl kullanılacağının önemi bir kere daha artıyor. Bugüne kadar öğrencilerin hepsi neyle e, değerlendiriliyordu? Devamsızlık, başka notlarımız, derste uslu durdun, dinlemedin, dinledin bunlar. Arkadaşlarınla oynamadın, saçını çekmedin öndeki kızın. Bunlar da hepsi önemli olan öğrencilerin değerlendirme kriterinde. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdi tamamen öğrenci ön planda. Öğrencinin hangi alanlara ilgisinin olduğu, neyi öğrenmek istediği, neyi ne kadar öğrenmek istediği ölçülerek onu kişiselleştirilmiş bilgilerle, uygulamalarla, onun ilgisini körükleyecek, merakını arttıracak uygulamalarla istediği alana yönlendiriliyor. Fakat burada teknolojinin bir tuzağı var, buna düşmemek lazım. Baktığınız zaman bunların hepsi teknoloji firmalarının önümüze getirdiği kolaylıklar. Burada herkesin sorduğu soru şu. Teknoloji firmaları acaba hayatımızı kolaylaştırırken, bize bedava eğitimler verirken, yapay zekayı hayatımıza sokarken acaba gerçekten bizi mi düşünüyorlar? Yoksa ürünlerini pazarlamayı mı satıyor, düşünüyorlar? Yoksa marka değerlerini arttırmayı mı düşünüyorlar? Acaba bu online eğitimler bir süre sonra paralı mı olacak? Bu hepimizin merak ettiği bir soru. Marka değişimlerinin önemli olduğu tabii ki kuşkusuz hayatımızın önemli bir kaynağı. Ama öğrencinin memnuniyeti, güdülenmesi, uzun süre dikkatini toparlayabilmesi, öğrendiği şeyi içselleştirebilmesi, o bilgilerin kalıcı olabilmesi için bir takım kişiselleştirilmiş uygulamaların hayatımıza geçmesi kaçınılmaz. Bu yüzden teknolojiyi kullanırken teknolojiyle bilimin farkını çok iyi uygulamamız lazım. Baktığımız zaman teknolojiyle eğitimi aynı cümlede kullananların birçoğu aman engelleyelim, aman kısıtlayalım. Ben onu çocuğumda çok kısıtlı kullanıyorum, şu saatlerde yapıyorum diye hep konuşuluyor. Arkadaşlar yirmi birinci yüzyılda artık hiçbir şeyi sınırlayarak, kısıtlayarak, yasaklayarak bir yere varamayız. Teknoloji bir şekilde hayatımızı özgürleştirdiği gibi demokratik, demokratikleştiriyor da. Herkes kendi istediğini, beğendiğini, beğenmediğini her yerde, her platformda korkusuzca söyleyebiliyor. Sosyal medyada, başka yerlerde yorumlayabiliyor. O yüzden artık teknoloji firmalarının bizi bu ürünleriyle çok fazla tüketici haline getirebilmelerini ben gelecekte beklemiyorum. Gelecekte ne bekliyoruz peki? Teknolojinin eğitimde nasıl yön vermesini bekliyoruz? Sorusu çok önemli soru. Öncelikle kendi kendine öğrenebilen, kendi kendine motive edebilen. Teknoloji bir taraftan bizi öğrenmemizi kolaylaştırırken bir taraftan da motivasyonumuzu bozuyor. Kendi kendini motive eden, öğrenen olmak çok önemli. Zaman etkin kullanmak dedi Fatma Hanım. Evet, zamanımız çok hızlı geçiyor. Teknolojik oyuncaklara, uygulamalara dal, daldığımız zaman zaman o kadar çabuk geçiyor ki bu işi teknoloji firmaları tersinden yakalayarak zamanı doğru kullanan öğrenenler yetiştirebilirler. Ve en önemlisi yenilikleri denerken eleştirilmekten korkmayan, çekinmeyen, bunları deneyen, hata yapmaktan korkmayan, korkusuzca hata yaparak hatalarından öğrenen bir kuşak yaratabilirse teknoloji, bence misyonunu tamamlamış olacak. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim.
Ee, bir, birkaç dakikamız varsa e, belki soru da alabiliriz. E, teşekkür ediyorum Gökhan Bey.
Ben teşekkür ederim, zevkle.
<laughs> Benim şöyle bir eklemem e, olacak. Aslında dünyadaki şu anda işte sürdürülebilir gelişime bakacak olursanız, Endüstri dört nokta sıfırın yanına e, Toplum beş nokta sıfır felsefesinin gelmiş olduğuna bakacak olursanız, o yüzden şu anda teknolojik gelişme dediğimiz şey toplumun gelişiminden ayrı olarak düşünülmemeli. Yani sadece kar elde etmek amacıyla ürün ve hizmetlerin ortaya çıkmasından birey ve topluma fayda sağlayan ürün ve hizmetlerin ortaya çıkmasına doğru bir ilerleme söz konusu. Bugün Facebook'a dahi bakacak olursanız, Facebook'un e, market growth'undan sorumlu olan o Sri Lankalı C E O'su iki bin on bir yılında ayrıldı ve kendi şirketini kurdu ve şirketin ismi de Social Capital'dır. Neden bunu kurdu? Çünkü biz de de Facebook ilk başta kurulduğu zaman onun insanları bu derece birbirine düşürecek ve e, mutsuz edecek bir hale getireceğini zannetmiyorduk dedi. O yüzden benim bu ortaya çıkarttığım Social Capital ile insanlığa daha fazla fayda sağlayacak e, çalışmalara doğru e, yönlendirmek istiyoruz dedi. Keza Instagram biliyorsunuz like e, olayını artık kaldırma e, derdinde. O yüzden teknolojiyi nasıl kullandığımız, ne derece doğru kullandığımız e, önemli. Yani parayı nasıl kazanmak istediğimiz çok daha önemli bir hale geldi diye düşünüyorum.
Evet, sorusu olan ya da katkı sağlamak isteyen var mı?
Teşekkür ediyoruz.
Yok galiba. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.